Herkese merhaba, ben Ömer Tan. 2021 YKS'de eşit ağırlık alanında 206. Sözel alanda 217. oldum ve Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Bugün sizlere hem 12. sınıfta hem de mezun senemde derece yapmış biri olarak nasıl derece yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk başta videonun birinci kısmı 12. sınıfta nasıl derece yaptığım, İkinci kısmı ise mezun senemde nasıl derece yaptığım olarak ilerleyecek. Şimdi ilk olarak 12. sınıfta ben nasıl bir yol izlemiştim hemen bahsediyorum. İlk olarak 11. sınıfın yazında, yani 12. sınıfa geçtiğimiz yaz ben TYT Matematik ve TYT Türkçe adına bir şeyler yapıyordum ki döneme başladığım zaman TYT denemelerinde hani gerçekten 70-75 netlerle başlayayım ki yazın çalışmalarımın verimini aldım ve okul açıldığı zaman denemelerimde ilk olarak 70 netle başladım ve bu benim için süper bir netti ki eşit ağırlık için gerçekten güzel bir net 70 netle başlamak. Ben bunu daha sonra şöyle ilerletemedim ki 2020 YKS'de 8925. oldum. Ben okulda ders çalışan bir insan değildim. Yani okulda ben ders çalışamıyordum. Teneffüslerde yani biz ders çalışmazdık. Daha çok masa tenisi oynardık ya da muhabbet ederdik. Çünkü hani dersler zaten yoğun geliyordu. Bir de teneffüste ekstradan ders çalışmak istemedik. Ama eğer siz çalışabiliyorsanız teneffüste ders ya da boş derslerinizde ders çalışabiliyorsanız gerçekten bu sizin için çok iyi bir şey oluyor. Biz çalışamadık. Eve geldiğimiz zaman zaten yorgun geliyorduk. Evde zaten ders çalışma süresi malum kısıtlı çünkü sonraki günde okul var. Ama en önemli şey bence eğer yapabiliyorsanız teneffüslerde ve boş derslerinizde ders çalışabilirseniz gerçekten bu sizin için iyi bir şey olacak. Biz çalışamıyorduk. O yüzden eve geldiğimiz zaman yorgun bir şekilde geliyorduk. De derse başlama süremiz geç saatlerde kalıyordu. O yüzden çok hafta içlerine verimli geçiremiyorduk. Ama şöyle ki hafta sonlarını ben gerçekten çok verimli geçirmeye çalışıyordum. Çünkü cuma, cumartesi, pazar, yani cuma akşamından kendi planımı yapardım. Cumartesi ve pazar için nasıl bir ders programı uygulayacaksam. Cuma günü yaptığım plandan sonra ise cumartesi erken saatte kalkmaya çalışırdım. Yani saat 8 gibi kalkardım. 9 gibi derse başlardım. Bu 12. sınıf olan tabii. 12. sınıf döneminden bahsediyorum. 8'de kalkar 9'da dersime başlardım. Cumartesi pazar bu şekilde verimli hale getirmeye çalışırdım. Çünkü yani okul varken hem TYT'de kazandığınız net artış ivmesini korumaya çalışıyorsunuz. Hem de yeni öğrendiğiniz AYT konularını sağlam bir şekilde pekiştirmeye ve hani sonraki konulara geçmeye çalışıyorsunuz. O yüzden cumartesi ve pazar 12. sınıf öğrencileri için gerçekten bulunmaz bir nimet. Hafta içleri de dediğim gibi eğer okulda teneffüslerde ve boş derslerde ders çalışabiliyorsanız gerçekten bu size eve gittiğiniz zaman daha az bir ders çalışma zamanı tanıyacaktır. Çünkü zaten siz okulda derslerinizin bir kısmını halletmiş oluyorsunuz. Eve gelince de daha az dersiniz kalıyor. Onları çalışıyorsunuz ki hani eve geldiğiniz zaman çok yoğun olup da yüklenmiyorsunuz. Çünkü yarın da okul var. 12. sınıfta bu şekilde dediğim gibi ilerlettik. Ta ki bu dediklerim benim için Mart'a kadar devam etti. Mart'ta pandemi çıktığı zaman artık herkes evlerde ders çalışmaya başladı. Ki ben de 11. sınıfın yaz tatilinde alışmıştım evde nasıl ders çalışmam gerektiğini. Hemen kendime ona adapte ettim. Güzel bir şekilde 2020 YKS'de 8925. oldum. Yani dediğim gibi 12. sınıfta planlı ve programlı olmak bu şekilde. Hafta sonlarınızı iyi değerlendireceksiniz ve hafta içleri de okulda çalışabiliyorsanız okula çalışacaksınız. Eve geldiğiniz zaman daha az yoğun bir dersle Uğraşmış olacaksınız bu yüzden. Şimdi ikinci madde hedefinizi belirlemek. Aslında hedefi belirlemek bu işin en kritik noktasıdır. Çünkü hedefsiz yani gerçekten ne yapacağınızı bilemezsiniz. Mesela sizin hedefiniz ilk 1000'e girmektir, ona uygun çalışırsınız. İlk 10.000'e girmektir, ona uygun çalışırsınız. Ama sizin eğer hiçbir hedefiniz yoksa neye göre çalışacağınızı bilemezsiniz ve hem doğru düzgün çalışamazsınız hem de zaman akıp gider yani. Sınava gerçekten her geçen gün daha da yaklaşmış oluyor tarih olarak. O yüzden hedefinizi belirlemek aslında bu işin en önemli sırlarından biri diyebilirim. Yani hedefinizi belirleyip ona göre çalışmak gerçekten çok önemli. Üçüncü madde olarak motivasyon. Motivasyon gerçekten çok kritik bir öneme sahip. Çünkü biz ders çalışırken eğer motive olamazsak hem çalıştığımız dersten verim alamayız hem de gerçekten yani hep aklımız acaba arkadaşlarım beni geçti mi? Acaba benim netlerim düşecek mi? Yani bu düşüncelerden dolayı hem de ders çalışamayız. Yani tamamen boş bir vakitimiz olarak geçer. Motivasyonunuzu şöyle sağlayacaksınız. Ki ben şöyle sağlamıştım mezun yılımda. Mezuna kaldığım ilk gün yani ben 1 Eylül çalışmalara başlamıştım ve hemen bir A4 kağıdına hedefim olan üniversiteyi, bölümü ve sıralamayı yazdım ve bunu odamın baş köşesine astım. Siz de aslında bunu yaparak hem durmadan kendinize ben diyeceksiniz ki ben bunun için çalışıyorum. Eğer ben bunu unutursam o zaman gerçekten boşluğa düşerim. Çünkü bunun için çalıştığınız için gerçekten çok efor sarf etmeniz gerektiğini biliyor olacaksınız. Ve hani burayı kazanmak için gerçekten çok ciddi çalışmanız lazım. Bunu bildiğiniz için hani gerçekten siz ders çalışırken hedefiniz uğruna çalıştığınız için hem mutlu bir şekilde ders çalışacaksınız hem de gerçekten verimli bir şekilde geçmiş olacak. Çünkü siz bir amaç uğruna ders çalışıyorsunuz. Motivasyon aslında bu şekilde korunur. Yani çevrenizdeki arkadaşlarınızın netleriyle birbirinizi kıyaslamayın. Yani çünkü ben hatta 12. sınıfta işte hep kıyaslıyordum kendimi. Kendi kendime üzülüyordum. Daha sonra tabii ders verimi düşüyor. Ders çalışamıyorsun. Bu tamamen kendinize zarar etmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın ki bu gerçekten önemli. Siz kendinizle yarışın. Ben mezun yılımda kendimle yarıştım sadece. Ben 12. sınıftaki halimle mezun yılındaki halimi durmadan kıyaslıyordum. Yani kendi kendime kıyaslıyordum. Yani ve diyordum ki ben mezun yılımda 12. sınıfa göre çok daha iyi çalıştım ve bunun karşılığını da sınavda alacağıma eminim. Çünkü ben çok çaba sarf ettim, çok çalıştım. Hedefim uğruna gerçekten bir şeylerden fedakarlık yaptım. Yani zamanımdan, arkadaşlıklardan feda ettim ve hedefime ulaştım. Ama yani bir hedefiniz için yaptığınız için yani buna değecek. Buna emin olun yani. Ve hani durmadan mesela bana da soruyorlar kaç saat çalıştın, günde kaç soru çözdün diye. Ben hiçbir zaman 12. sınıfta da mezun yılımda da günde işte 8 saat çalıştım, 500 soru çözdüm. Yani böyle şeylerle hiç uğraşmadım. Ben diyordum ki ben bugün elimden gelenin en iyi çalışmayı ortaya koyacağım. Yani siz de bu şekilde olun. Yani demeyin ki ben bugün 4 saat çalıştım, bugün 5 saat. Belki siz o 4 saat çok verimli çalıştınız ki benim 12 saat çalışmamdan daha büyük verim aldınız. Yani bu aslında saat meselesi ve soru meselesi çok boş bir tartışma. Siz elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Yani en verimli haliyle çalışmaya bakın. Gerisi belki 3 saat olur, belki 12 saat olur. Ama verimsiz bir 12 saat verimli bir 3-4 saatten iyi değil, iyidir diyemeyiz yani.
Önemli olan burada sizin verimli bir şekilde, gerçekten çok iyi bir şekilde o dersi öğrenip çalışmanız ki bu kaç saat olursa olsun. Yani hiçbir zaman kendinizi zorla masaya oturtmaya çalışmayın. Yani eğer gerçekten hedefiniz uğruna yapıyorsanız zaten yani otomatik olarak masaya oturup ders çalışmak isteyeceksiniz. Çünkü hedefinize ulaşmak için ders çalışmanız lazım. Yani başka bunun bir yolu yok. Çok çalışacaksınız, doğru ve düzenli çalışacaksınız ve hedefinize ulaşacaksınız. Yani kaç saat, kaç soru çözdüğüm gibi ya sorularla kendinizi meşgul etmeyin. Ya bunları da tutmanıza gerek yok bence. Yani bu hiçbir şey etkilemiyor. Şimdi bir de mezun yılımdaki plan ve programımdan bahsedeyim. Ben şimdi şöyle yaptım. 1 Eylül'de çalışmalarıma başladım zaten. Bunu da anlatmıştım öteki videolarımda. 1 Eylül'de başladım ve hemen kendime plan program yaptım. Yani benim plan programım aslında şöyleydi. Haftalık planımı yapardım ve aslında benim ay ay hedeflerim vardı. Mesela diyordum ki ben Eylül'de başladım, 1 Eylül'de. Eylül ve Ekim ayının sonuna kadar ben TYT, matematik, Türkçe ve sosyali güzel bir şekilde halledeceğim ve Ekim ayının sonunda denemelerime başlayacağım. Çünkü şöyle mezuna kaldım ama iyi bir dereceden mezuna kaldım. Yani aslında temelim var olduğunu biliyordum ama ben yine her şeyi sıfırdan başladım. Yani sıfırdan başlasam bile hızlı hızlı ilerledim o konularda ve 2 ay gibi bir sürede hemen TYT'nin yani büyük çoğunluğunu tekrar ettim ve denemelere başladım. Daha sonra Kasım ayına geldiğimiz zaman ben AYT, matematik, tarih, edebiyat yani AYT kısmına başladım ve Kasım ayının ortalarına doğru da TYT Fen'e yavaştan bakmaya başladım. TYT Fen'e de başladım ama böyle 1-1,5 ay gibi kısa bir sürede hemen bitireyim olsun bitsin değil. 3-4 ay gibi uzun bir süreye yayayım. Hem durmadan tekrar etmiş olayım hem de daha sağlam otursun istedim. Çünkü TYT Fen de ekstradan soru bankası çözmedim. Sadece denemeler üzerinden ve konu anlatımları üzerinden gittim. AYT matematik, tarih ve edebiyata da dediğim gibi Kasım ayında başladım. Onları da böyle bir an önce bitirmeye uğraşmadım. Çünkü gerçekten mezun olduğunuz için günün 24 saati sizin ve istediğiniz saat kadar çalışabilirsiniz. Ya saatten kastım da yani hiç de çalışmayabilirsiniz ya da tüm gün o masanın başında oturabilirsiniz, ders çalışmaya çalışabilirsiniz. Yani dediğim gibi sizi okul diye bir şey engellemiyor. O yüzden hani tamamen plan program kendinize ait. Yani matematiği siz 3 aya da sıkıştırabilirsiniz ya da benim gibi 5 aya da yayabilirsiniz. Ben şöyle yapmıştım. Ben konuları sıfırdan sağlam bir şekilde öğrenip hiçbir açık kapı bırakmadan bitirmeyi amaçladım ve benim konularım Nisan ayının sonunda bitmiş oldu ve Mayıs ve Haziran aylarında ben bolca deneme ve konu tekrarı üzerinden gittim. Yani dediğim gibi plan ve program aslında ya ben şöyle yapıyordum. Her hafta plan programımı hazırlıyordum ama benim aylıkta hedeflerim vardı. Dediğim gibi işte Ekim'in sonuna kadar TYT'nin büyük çoğunluğunu bitirmek, işte Kasım'da AYT'lere başlamak, işte Nisan'ın sonunda AYT'lerin bitirmek ve artık bolca deneme çözmek ki hani Aralık'ta, Ocak, Şubat, Mart hedefleri onlar da vardı. Onları da farklı videolarda sizlerle paylaşacağım. Yani dediğim gibi aslında bu işin sırları bunlar. Yani siz gerçekten doğru ve düzenli çalışacaksınız. Plan ve program uygulayacaksınız ki plan ve program bu işte gerçekten çok önemli. Motivasyonunuzu çok sağlam tutacaksınız. Hedefinizi asla unutmayacaksınız. Benim hedefim buydu ve her motivasyonum düştüğünde durmadan bakıyordum. Zaten duvarıma asmıştım.
Arkada bantlar da var hala. Yani diyordum ki durmadan motivasyonum mu düştü? Denemede düşük net mi yaptım? Hemen bakıyordum, diyordum ki ben bu üniversiteyi, bu bölümü ve bu sıralamayı gireceğim ve bu üniversiteyi kazanacağım diyordum. Her motivasyonum düştüğünde bu şekilde hareket ediyordum ki siz de böyle yapın. Hayalinizdeki olan üniversiteyi, bölümü motivasyonunuz düştüğü zaman internetten bakın. Ben hatta mezun yılında boş vakitlerimde şey yapıyordum. Ders programlarını inceliyordum ya da Erasmus anlaşmalı oldukları okullara bakıyordum. O okulların hocalarını inceliyordum. Yani aslında siz ileride ne yapacağınızı belirlediğiniz için o hedef uğruna hem çalışıyorsunuz hem de böyle boş vakitlerinizde de kendinize motivasyon sağlayacak şeylerle uğraşıyorsunuz boş vakitlerinizde. Ki bu gerçekten yani derslerinize de etkili oluyor. Şöyle niye etkili oluyor? Çünkü motivasyon aldınız. Dediniz ki ben burayı kazanacağım. İşte hocalarına baktınız, Erasmus anlaşmalarına baktınız, işte okulda okuyanlarla konuştunuz ya da YouTube'da videolarını izlediniz. Dediniz ki ben burada olacağım ve buraya girebilmem için benim bu sınavdan işte ilk 1000'e, ilk 10.000'e, ilk 20.000'e girmem lazım. Yani bunu dediğiniz zaman gerçekten ders çalışmayı seviyorsunuz ve başarılı olmak için gerçekten hani büyük bir adım atmış oluyorsunuz. Şimdilik size söylemek istediklerim bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.